Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft <clears throat> ekiple videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu normal Minecraft. Ne yaptın? Neyse tamam. Biraz geliştik. Game mode'u şu sebeple geçtik. Bu evi yapmak için geçtik. Bir evimiz olsun istedik. Biz sadece bu evi yaptık ve hiçbir şey... Vurma! Vurma oğlum, vurma! Evimiz böyle işte. Küçük böyle. Küçük küçük böyle. Böyle bir ev yaptık işte. Şurada Enes'in prodüksiyonu var. Bunun içinde yemek vardı. Oğlum yemek çalmayın bari ya.
Oğlum beleş yemek işte ya.
Şurada Enes'in prodüksiyonu bakın. Bu düğmeye basınca yeni bir şey geliyor. Evet. Dur, taş almışım. Taştan şeyim yok lan. Lan kazma. Ne kadar üşengecim arkadaşlar. Yazıyorum ama yapmıyorum.
Arkadaşlar evde çalışma masası var. İsterseniz oradan yapabilirsiniz. Yani boşuna çok harcamayalım.
Allah'ım. Tamam Enes.
Oğlum niye bana geliyor ya?
Oğlum niye sana geliyor?
<clears throat>
Çalışma masası nerede? Burada büyük kitabı var. Burada.
Ya
Oğlum bak. <laughs> Daha vurma artık. Yeter. Bunun şakası kalmayacak.
Enes ne yapıyor? Ha, burada doğru. Ya bak.
Allah.
oğlum, oğlum.
Arkadaşlar büyük fight. Oğlum ben yemek yap.
Bir kere vurdum.
<clears throat>
Hadi girin şu bir tane madene girelim.
Hadi madenimiz de doldu.
Oğlum bak 2,5 kalbim var. Pardon 1,5 kalbim var. Vurmayın. Yunus taşa geçti. Aa şurada maden var. Bakın oradan kömür çıkar.
Aa,
Arkadaşlar vs atmıyorsunuz değil mi? Böyle birbirinize girmiyorsunuz kavga için.
evet.
Şiddete maruzsuzuz arkadaşlar. Bizde şiddet yok. Yalan bu arkadaşlar, yalan bu arada. Bunlar var ya birbirlerinin içinden geçiyor. İnşallah sesim gelmiştir. Şöyle. Biraz çölde gezinelim bu arada. Da açım aç dur yemek. Şimdi ben tapınak bulursam söylemeyeceğim. Çünkü gelip bana tepe olacaksınız. Çökeceğiniz.
Vay be.
<laughs> Vallahi kanka geliştirmeden anlarsınız. Videoda görürsünüz ne yaptığımı. İzlerler görürler değil mi arkadaşlar?
Serdar çok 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 ayıp ettin şu an.
<laughs> Giy şunu. Şimdi koşabiliriz. Çok rahatça böyle. Şurada bir tapınak çıksın da şenlenelim be. Şuradan. Ama siz neden hiç konuşmuyorsunuz?
Bilmem.
Böyle bak. Sanki böyle videoyu tek çekiyormuş gibi hissediyorum siz böyle konuşmayınca. Şuradan bir şu dağın arkasından bir tapınak çıkar mı?
Olmadı. Yemek çıkmıyor.
Siz gelişiyorsunuz mu bu arada? Ne yapıyorsunuz? Gelişiyorsunuz mu?
Evet.
Evet. Bu nasıl bir yapı? Bu nasıl bir yapıt? Yapıt kelimesini nedense kullanmayı çok seviyorum.
Değil düştü.
Ne yapıyorsun lan? Gerizekalı.
Allah!
Tavşan. Arkadaşlar akşam oluyor. Hayırlı olsun. Ah ben bir de çöldeyim. Enderman'ler gelecek.
Büyük olmasın.
Lan. Burada obsidyen ne arıyor? Arkadaşlar burada obsidyen ne arıyor? Oyunun bir sıkıntısı herhalde. Şuradan bir kömür çıkar mı bu arada kömür? Ben kömür istiyorum. Aa demir demir. Demir buldum. Kömür istedim, demir buldum.
Allah kaç.
Evet geldi.
Nerede?
Enes ışık.
Nerede? Meşale yok ki.
Hiçbir şey görmüyorum ki. Şunu da yiyelim de var canımız olsun. Şimdi akşam oluyor. Gece gece bir şey çıkar falan arkadaşlar. Sıkıntı işler. Ne yapıyorsun? Orada ne? Çok...
Allah!
Adam kömürün olduğunu gördü. Ben oraya görmedim. Belki videoda gözükmüştür de ben görmedim. Evet. Zombi kurusu. Hadi bir espri yapın.
Arkadaşlar tapınak bulduğunuzda söyleyin. Eşyalara çökmeye değil. Bak paylaşalım.
Tamam kanka. Paylaşalım.
İnsafsızca değil.
Enes ben bunu ayarlamıştım zaten.
Burada niye obsidyen var?
Bilmiyorum ki. Ben de oradan geçerken şey yaptım. Neden obsidian var diye. Arkadaşlar yatağınız var mı?
Ben evde ayarladım.
Ben de eve ayarladım.
Ben ayarladım hatırlamıyorum.
Neyse TP açık TP. O ne la? Yunusmuş oğlum. O ne la?
Arkadaşlar bana TP olun lütfen.
Neden?
Yani Serdar maden yapmak istemiyorsan olmayabilirsin de.
Bunu duyunca ben.
Beyler
Oğlum ne oluyor?
Aa, git.
Lan ne yapıyorsun?
Enes'e Serdar maden yapın.
Kazmam bitti.
Enes bir şey diyeceğim. Işık nerede peki? Arkadaşlar.
Kanka ben parlaklığımı fullledim. Benim için bir sıkıntı yok.
Kanka benim de parlaklığım full da. Arkadaşlar.
Yarım saat.
Oh. Benim parlaklığım full değil mi? Evet. Ah şey. Arkadaşlar şey. Arkadaşlar. Kır. Kıramıyorum.
Parlaklık nereden yükseltiyor?
Ayarlardan.
Ayarlardan ne? Ayarlardan değil oğlum. Klavyeden de. Aa, ben en son başlangıç noktamı bu yara ayarladım. Buraya ayarlamışım. Ah, aşağı düştüm. Hem mükemmel zeka ben. Buradan da mı düşüyor? İskelet geldi vurdu arkadaşlar. O zaman şurası bak bak. Şura. Gördüm. Gördüm. Ay, oğlum bu ne? Lan. Lan. Arkadaşlar yatağa hemen spawn point ayarlamalıyım. Hemen. Hem de hemen. Hatta dur. TP Mortax. Mortax. Başlangıç noktası ayarlandı mı? Aa Yunus. Yunus'u hiç düşünmedik. Gelip gidip şuna basacağım.
Arkadaşlar kendinize sandık yaparsanız sevinirim.
Tamam bu benim sandım.
Serdar hayır bu benim sandığım kanka yani. Evi ben yaptım. Sandığı ben koydum. Sandığıma da çöküyor.
Benim de sandığım var artık. Benim sandığım tam şu köşede. Adı da Serdar'ın sandığı. Nasıl insanım be? Sandığa bile ad koyuyorum. Var mı benim kadar düşünceli? Sandık sana gitti. Oğlum oyuna daha yeni başladım. Rayım var. Hadi arkadaşlar yatalım da sabah olsun. Yunus ben sana yatak yapabilirim. Yunus sana yatak yapayım mı?
Benim
Enes'le ikiniz orada yatın o zaman. Ben buraya kuruldum lan.
Enes
Dur şuraya hemen yatak yapalım. Yarın tahta toplamaya çıkacağız arkadaşlar.
Ben yaptım yatağımı. Ben buraya kuruldum arkadaşlar. Şöyle ben de yatarım. Kurulurum. Bu arada video arkası kasılırsak lütfen şaşırmayınız. Biz kasılırız. Ne haber kanka? Aa, vurma. Patla.
Maden lazım. <clears throat>
Az önceki madeni nasıl buldunuz?
Aa, senin olduğun yerde bir yarık buldum. Oraya atladım. Sonra oraya gittim. Oraya geldim işte.
Biz ne yapacaktık arkadaşlar? Şey toplayacaktık. Akasya ödünü.
<clears throat>
Bu arada bir köy bulursak kafiyiz.
Abi
Ben de
Yunus ne diyorsun oğlum? Biri içeride şarkı mı söylüyor, ben makineyi falan filan diyor.
<clears throat>
Biraz odun toplayalım arkadaşlar ya. Odunsuz gelişme olur mu hiç? Evet kas. İnşallah aşağıya güzel bir yer çıkar ha. Kazıyoruz ve Bedrock'a iniyoruz. Bu arada direkt Bedrock'a inersem çok şey olurum ha değil. Kos. Daha böyle demiri falan yok. Bedrock'a iniyorum yani. Enes ne ara zırha geçtin kanka?
ha, geçmedim. <clears throat> Şey,
Donanım edin diyor.
hayır, demir demir.
Ben donanım edinini almış mıyım? Ha almışım ha. Enes ama yuh. Ama benim bir tane demirim var ya. Da ben güzel taş kastım. Şimdi arkadaşlar Bedrock'a iniyoruz.
Ya bedrock mu?
Bedrock. Bedrock. Bedrock yerine Bedrock. Kaz oğlum kaz. Neyse hadi. Hadi. Neyse hadi.
<clears throat> Böyle hiçbir şey yapamayacağız. Aha geldik.
Bak geldik. Yine geldik mekana. Oo kızıltaş buldum.
Aa direkt bu. Serdar onunla çıkmaz karşımıza.
Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirek. Diğer bölüme bir elmas buluruz. Hadi görüşürüz. Öptüm sizi. Bay bay.